Hepinize merhaba arkadaşlar. Üç Kardeş'in dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç deneyler yapacağız. Arkadaşlar suyu al, bu soda şişesi değil. Soda, sodayı içtim. Sonra içini temizledim. Suyu ağzına kadar doldurdum. Arkadaşlar suyu alacağım. Ters çevireceğim. Dökülecek. Düşünce imkansız gibi. E, o e, olacak ama e, hayır öyle değil. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle kurtulmamak şuradan şöyle şöyle arkadaşlar dikkatli olmalıyım.
Bak ben üfleyeceğim. Buradan ben üfleyeceğim bana bana.
Şöyle arkadaşlar. Oo arkadaşlar dökülmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bir daha dök. Bir de peçeteyi çıkarıp dök. Peçeteyi çıkar.
Arkadaşlar bir de peçeteyi çıkartacağız.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi su bayağı bildiğiniz dökülüyor.
Anne doğdu.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci deneyimize geçelim.
Anne doğdu, ben bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Anne şuna bir doğdu ben.